Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta klan savaşı yapacağız. Full köyüm. Diğer hesapları bekliyor. Neyse, ben çok beklemeden klan savaşlarını yapmaya başlıyorum. Şuradan adamlar bayağı bir almış. Ben ilk önce bir Metehan'a geçeyim. Metehan benim en zayıf şeyim böyle yani. Köyüm diyebilirim yani. Şuradan düşman rakibe gidelim. Bunları saldıralım mı? Bunları direkt hayır, saldırmasaydık. Neyse alırız ya. Zaten bunlar çok fazla hızlı bir şekilde alalım. Şöyle askeri sal gitsin. Burası bunlar basit. Haydi. Basit deyip de iki yıldızla çıkmamız yok mu? <laughs> Kendime o kadar çok gülerim ki. Neyse arkadaşlar. Evet evet, çok güzel. Buradan bir tane havan kaldı. Beni bayağı bir sıkıntı yaratacak gibi. Bayağı askerlerimi yavaşlatacak gibi. Belediyeyi de aldık. Bir yıldız geldi, iki yıldız geldi. %67'de. Bu ya hızlı olacağını düşünüyorum. %73. Haydi haydi. %76. 83. Altın deposunu da aldığımıza göre zaten adam belediye mi basmış ben de anlamadım. 20 belediye geçmiş. Her neyse bizi ilgilendirmez. Hayır. Köşede de mi varmış? Hiç fark etmedim. Neyse. Çabuk olalım. 1,5 dakika olmuş. Maça başlayalım. Neyse fark etmez. 3 yıldız almamız lazım oradan. Haydi haydi. Tamamdır, savaşı bitir. Geldi. Buradan bizden hiç kimse savaş yapmamış daha canına. Haydi bakalım. Saldır. Abi mesela bu birliği şey yapamıyormuş. Okçu yapamıyormuş. Tamam, çok güzel. Ben mesela buna takviye yapmayacağım çünkü bayağı bir kolay. Köy düzeni çok sağlam olmadığından dolayı şey yapmayacağım. Sonra 1, 2, 3 yapalım. 1, 2, 3 mü? 3'e gerek kalmadı. 1, 2, 3 tamam. Şuradan başlayalım yavaştan. Evet.
Adam sadece belediye binası basmış. Onun dışında hiçbir yükseltme yapmamış. Allah kahretmesin. Klan kalesinden elektro çıktı, fark etmez. Kaç seviye? 3 seviye herhalde. Haydi haydi. Elektroyu indirdik, çok güzel. İlerliyoruz buradan. Belediye binasını almak üzereyiz. Kenardan okçu gidiyor. Burada bir tane şey varmış. Köşelerde inşaatçı kulesi varmış. Belediye binasını alırız. Şunlara bassam mı acaba? Daha hızlı gitmesi için. <clears throat> Bas gitsin şunlara. Zaten üçleyeceğiz. Kolay bir belediye binası. Bunu geç, hızlı bir şekilde alalım. Aynen, çok güzel. Bayağı yarım buçuk bilen değildi yani. Haydi haydi. Çok güzel oldu böyle ikiye ayrılması. Buradan yaklaşık olarak 10 saniye sonra maç bitecek diyeceğim. Bu ejderhalar çok yavaş ilerliyor. Önemli değil. Olur böyle aksaklıklar. <clears throat> Devam edelim. Şimdi orduyu bir birlik katalım. Devam devam. Kim saldırı yapmış ki? Her neyse. <coughs> Metehan 3'e geçelim. Metehan 3 hesabıma. Buradan da güzel bir saldırı yapmayı planlıyorum. Evet. Evet, Metehan 3. Ya buna saldırsam olmayacak. Çünkü bayağı saldırsam mı saldırmasam mı? Köyü güzelmiş belediye binasına göre. Ama bize fark etmez. Saldır geç. Şimdi bana söyler misin? Kim olsan Kalyana. Çok güzel. Sonra iki tane de sonra aldık. Genel olarak buradan başlayacağım. Bunu da dur aynı. Ejderhayı da yukarıdan saldığımıza da köşelere de bunu attığımıza göre buradan böyle güzel bir saldırı yaptık. Ejderha yukarıdan temizleyerek gelsin. Elektro ejderha nereden çıktı? Elektroyu orada durduracak kimse yok. Şurada bir havan var. Havanı indirdikten sonra hiçbir sıkıntı kalmayacak. Şu kenarlardan da barbar temizleyerek gidiyor. Çok güzel. Aynen. Böyle güzel bir maç oluyor. Sonra bunun gücüne basalım. Ben bu barbarın yeni tikenli topunu çok hoşuma gitti. Belediye binasına az kaldı. Aynen, çok güzel gidiyor.
Çok iyi. Rakipler birazcık basit gibiydi bana göre. Basit gibi değil de yani basitti zaten. Çünkü çok fazla yükseltmesi yokmuş. Neyse. Şuna bakalım bir. Birlik gerektirecek mi? Yok. Ya Allah'ım ya. Böyle köy mü olur? Neyse saldır geç. <laughs> Gerçekten saldırırken çok oyunculu maçtayken ne bileyim abi. Adam köy üstünü hiç düzenlememiş. Belediye binası kaçta kalmış kim bilir. Hızlı bir şekilde şunu alalım. Hayatım boyunca göreceğim en garip şey. Belediye binası 9 ama köy o kadar garip ki. İnanılmaz derecede. Her neyse bunlar da bazı hızlı bir şekilde. Belki yapacağım en hızlı klan savaşı olacak. Aynen. Ha adama bak. Klan Kalesi'nde elektro varmış. Elektro bağışlamışlar. Çok güzel. Ama Klan Kalesi çok düzgün değildi. Kopyala yapıştır yapmamış. Kolaydı. Hatta her şey bir seviyeydi yani. Ya ben bu arada birlik bilen, hatta bu orduyla bir tane daha şey yenebilirdik. Belediye binası 9 yenebilirdik. Tamamdır, çok güzel. Geldik buradan. Şuradan birlik eğitelim. Metehan 3'e geçelim. Metehan 3'teydik zaten. Metehan 4'e geçelim. Metehan 3, Metehan 4 bitti. Şu anda bayağı saldırı yaptık. Yani her girdiğim saldırıda 3 yıldızla çıkıyoruz, Allah şükürler olsun. Yani kolay bir rakipti. Bunun için şuradan düzenleyemiyormuş bizi şeyi. Okçuyu al, tamam. Yok. Klan savaşı yap. Sonra gel. Aşağıdan şey yaparak gidelim. Fullleyerek gidelim ki ha, güzel bir rakip geldi. Yani çok da öyle abartacak kadar güzel değil yani. Alınabilir bir rakip. Şöyle aldık şunu da. Sonradan bunu da aldığımıza göre elektroyu üstten salıyorum. Temizleyerek gelsin. Bunları da aşağıdan salıyorum. Aşağıdan temizleyerek gelsin. Çok güzel. Köşelerde de su inşaatçılar köşelerde duruyor ve çok zaman kaybediyor. Yapabileceğim en hızlı klan savaşı olacak herhalde bu. Köy bayağı basit olunca 10 dakikada, 15 dakikada, 20 dakikada 30 yıldız. Mükemmel. Olabilir mi? İhtimal var mı? Olabilir yani. Neden olmasın?
Bas şunlara bas. Zaten üçledik. Hızlı bir şekilde alalım. Sonradan belediye binasına yaklaştık. Belediye binası aldık, alamadık. Köşeleri barbar nerede benim? Barbarı göremiyorum. Barbar aşağıda bir yerde olması lazım. Ölmemiş. Neyse bitti maç zaten. Adamlar güzel. Ya ortak benim ortak saldırmış. Neyse. Sonra üste geçelim. Oo, güzel bir maç. Şuraya bir elektro ejderha atarız şimdi. Şimdi sonradan Metehan 5'e geçelim. <coughs> Metehan 5'te ezan dokunuyor. Şefaat et ya Resulallah. Şimdi buradan bu buna saldırdığına göre ben de buna saldıracağım. Güzel bir maç olmasını diliyorum. Sonradan yukarıdan, evet güzel. Sonradan bunu da aldığımıza göre hayır. Uf, neyse. Her şey planladığım gibi gitmedi de. Sağlık olsun diyelim. Şöyle alalım burayı. Aynen şöyle bir dağıtalım. Elektro aşağıyı temizlerken elektronun ikisi seviye olması lazımdı. Neyse. Şuradan bunların canını da bastık. Biz bunu fırlayamazsak vallahi billahi çok komik duruma düşeriz yani. Adamın şeyi de varmış. 4 seviye ejderi mi varmış gari? Ne diyeyim? 3 seviye mi ejder varmış? Ejder diyorum şuna ya. Elektro desem çok daha iyi. Türkçeyi katlediyoruz. 3 seviye veya 4 seviye elektrosu var. Belediye binası düşmek üzere. Düşedi düşedi. Kenarlardan temizliği yaptı. Köşelerde kaldı. Belediye binası da düşmek üzere ama benim ejderha düşecek. Fark etmesi daha çok ejderham var. Ah, hatta prensin bilen sağlam. Birazcık bu köy diğer köylere göre birazcık zorladı ama zor değildi yani. Bayağı basitti yani. Şimdi köylere dağıldıktan sonra çok güzel. Burada ejderhalar. Burada da prens, bunu aldıktan sonra fulllemiş oluyoruz. 3 yıldız almış oluyoruz. Fulleme nerede? Geldiyse ağzıma. Buradan birlik eğitelim hızlı bir şekilde.
Bunu bir gözcülük yapalım bakalım. Abi ya ben bunu çok fazla zorlamadan birlik bile almayacağım o derece yani. Hemen şöyle alalım. Şöyle biz 3 şey atalım. Burada bir yıldırım atalım yine. İçeri mi atalım, içeri atalım. 3 tane yıldırım. Çok güzel. Tam isabet ettiğim gibi, planladığım gibi her şey tıkırında gidiyor. Şimdi yukarıdan ejderhalar geldi. Bunun canına basalım. Kraliçe nerede? Okçu kraliçe köşedeymiş, tamam. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz gibi gözüküyor. Başlayalı 30 saniye falan oldu. Okçu kraliçe kenarlardan temizlik yaparak gidecek. Evet, belediye binasına vurmaya başladılar mı? Başlayacaklar. Kenarlardan temizlik. Ay, cam basalım okçu kraliçeye. Cam bastıktan sonra bayağı bir yıldız geldi. Belediye binasına darbe yapıyorlar. Kenarlardan temizlik de var. Adamın şeyi de varmış. Elektrosu da varmış. 3 veya 4. seviye. Tam ayırt edemiyorum. Adamın elektrosu beni bayağı bir sıkıntıya sokacak. Ama kazanacağız sonuç olarak. Her neyse. Buradan bunu aldığımıza göre birazcık yavaşladık. Çünkü birlik almadan çıkmıştık. Bunu bir de üçleyemezsek çok komik duruma düşerim. Yani birlik ihtiyacım olmadığını düşündüğüm için birlik yapmadım, üçledik. Aynen, çok güzel bir maçtı. Harikaydı. Çok güzel, devam. Sonra da yine bir birlik üretelim. Aynen, devam abicim. Sonra bu kaçtı? Metehan 5 miydi? Aynen, Metehan 5. Metehan'e 2'ye hesabıma gidelim. <clears throat> Metehan 2 hesabıma geldiğimize göre abi 2 yıldız alacaksan niye saldırdı? Neyse. Biz bu ikisini alalım mı? Gözcülük yapalım. Bu güzel alınabilir, üçlenebilir. Bu da üçlenir, fark etmez. Bu da üçlenir. Bir şey yapalım, bir bekle. Şu son seviyedeki Mad Cox'a bakalım. Mad Cox. Ben şey yapmayı planlıyorum Metehan 2 hesabına. Buna bir saldırı yapayım şöyle bir. Mad Cox'u alırım. Alabileceğimi düşünüyorum en azından. Öyle düşüneyim yani. Sonradan bir olmadı.
Şey yapmayı planlıyordum böyle. Her iki tarafa hasar vermeyi planlıyordum da başarılı olamadı. Neyse sağlık olsun. Sonradan bıraktım. Ejderhayı aşağıdan böyle. Ejderha değil bu, elektro. Hızlı konuşunca şey oluyor. İsimleri yanlış söylüyor. Ejderhaları da yukarıdan bıraktık. Çok güzel. Aynen. Şunun şeyine bakalım. Oha, 30 seviye şey. Ya yanlış tarafa gitti. Neyse. Yanlış şey yanlış tarafa gitti. Sonra da bir tane şey kaldı. Ama onu da aldığımıza göre 3 yıldız gelir mi dersin? Kim bilir. Haydi haydi, belediye binasına baskı yapıyoruz. Üçleyebilir miyiz? Bir yıldız aldık. %61'deyiz. Belediye binası düşmek üzere. Haydi haydi. Oğlum belediye binası bayağı sıkıntı. Hayır ya. Çok kötü başlangıç yaptım. Niye böyle başlangıç yaptım ben onu anlamıyorum. Gerçekten şaka gibi. Alabileceğimi düşünüyordum halbuki ise. Sağlık olsun yani. %80 aldık. Güzel. Bu oradan bir cacık çıkmaz. Şimdi anladım. De. Sonradan şeye geçelim. Metehan 3. Metehan 3 hesabıma bakayım bir. Metehan hepsi, Metehan iki tane saldırı hakkını kullanmıştım ben. Bunu da kullanmışım. Dur şöyle bakalım bir. Eve bakalım. Kimin hangi hesabımın saldırı hakkını kullanmamışım. Oo, Metehan kullanmışım. 4 var. Metehan 4 var. Metehan 4, Metehan 2 var. 2 tane saldırı hakkım kalmış. Metehan 4 ve 2. Metehan 4'e gidiyorum şu anda. Güzel bir maç. Şöyle bakalım bir. Bunu alır mıyız bir bakalım bir. <coughs> Çok pardon. Bu birazcık zorlar bizi. Bu basite kaçar. Biz zoru yapalım. Kolay herkes yapar. Saldır gitsin de. Elektro yokmuş arkadaşlar. Sonradan ben bir şey yapayım bir. Klan kalesi. Satın al. Çok güzel.
Çok güzel. Şimdi saldırı yapabilmeye hazırım. Saldırı gitsin. Yani bir ejderha bir yıldırım bir yıldırımdır. Yani bazı zaman öyle bir şans geliyor ki bir yıldırım bir ejderha olmazsa oyunu kaybediyorsun. O zaman diyorsun ki keşke bir yıldırım bir ejderham olsaydı. Onun için ufak şeyleri önemsememek lazım. Bazı zaman hiç önemsemediğimiz şeyler o kadar önemsiyoruz, önemli hale geliyor ki. Hiç önemsemediğimiz şeyler o kadar önemli hale geliyor ki bunu şaşırıp kalıyoruz. Okçunun yeteneğine bastık, sonradan çok güzel gidiyor. Yani sonradan bir havanları indirebilirsek çok güzel olacak. Ben hepsine basmadım tabii. Sonradan havanları indirebilirsek. Prens'in yeteneğine de bastık. O şey varmış adamda. Ejderha varmış. Adamın ejderhası benden büyük. Hatta üst seviye herhalde. Yani herhalde üst seviye veya 4 seviye fark etmez bize. 20 dakika olmuş oyun başlayalı. Klan savaşı bitmek üzere şu anda. Aşağı yukarı 30 yıldız toparladım klana. Ya sen ne ayaksın abi ya diyorsun diyorlardır. Şimdi buradan kenarlardan bayağı bir yıldırım demişim. Tesla kaldı. Tesla'nın dışında bir tane izleyicim de geldi. Kim izliyor acaba, çok merak ediyorum. Sonradan 3 yıldız alabilir miyiz? Çok tehlikeli ve uf. Aynen çok tehlikeli. 3 yıldız alabilme ihtimalimiz çok tehlikeli. Aynen. Alabiliriz ya. Alabileceğimize inanıyorum ben en azından. İnanmak başarının yarısıdır derler ya. Onun gibi oldu şu anda, öğüt veriyoruz. Öğüt üçledik arkadaşlar. Sonra da Tesla'yı da aldığımıza göre kenarlarda bir şey yok. Çok güzel. Çok güzel bir maçtı. Dişli bir rakipti. O kadar da güçlü değildi tabii ama dişliydi yani, böyle savunması falan zorladı beni. Sonradan şey yapalım. Asker basalım. Birlik basalım. Bir Metehan 2 mi vardı bir de? Metehan 2. Metehan 2'ye gidiyorum şu anda. Aynen çok güzel. Sonra 5 hesaptan saldırı yaptım, bitmek üzere şu anda. 5. hesabımdaki saldırıyı da yapacağım. Buna saldırı yapacağım. Şöyle bir gözcülük yapalım saldırmadan önce. Nereden plan yapabiliriz? Oo, güzel bir maçmış. Yani.
Oy. Adam köy düzenini değiştirmiş. Fark etmez bizde de. Yani üçleyebileceğim nasıl bir tarz düşünüyorum şu anda. Düşündüm, aşağıdan gireceğim. Ama ilk önce bir şey yapayım bir. Neydi bu? Birlik alayım bir takviye. Bir de şey alayım. Yıldırım. Satın al. Çok güzel. Şimdi saldırıyı yapabiliriz. Saldırı gitsin. Bir an yanlış kişiye saldırı yapmış gibi hissettim ha. Sonradan şey yaptım. 1, 2, 3. Neyse o düşmedi. 1, 2, 3. Bir de bunu atalım. Çok güzel. Köyü aşağıdan gireceğiz. Elektroyu yukarıdan salıyorum. Temizlik yapmaya başlasın. Barbarla şeyi aşağıdan salıyorum. Prens. Bunlar da temizlik yapsın ki birazcık sabretmeyi planlıyorum. Çünkü ejderhalar sağa sola dağılmadan direkt havanları indir. Havan demişim. Şunların ismini unutma. Anasını satayım ya. Her neyse işte. Şu anda o kadar yorgunum ki. Aynen bir tanesi indirdik, çok güzel. Diğerini de buradan saldıralım. Aynen çok güzel ilerliyor. Şuradan <clears throat> belediye binasına girmedik daha cana. Düşman rakipte de şey varmış. Oy, neydi bunun ismi? Elektro varmış. Elektroyu alırız. Bunu da üçledik arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Aynen çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Birazcık şey oldu. Elektro falan çıkması. Aynen güzel bir maçtı. Hayır, elektroyu indiremediler mi? Elektro indirememişler ya. Hayır. Üçleme ihtimalimiz azaldı arkadaşlar. Elektro indirilemedi. Aynen şimdi üçleme ihtimalimiz arttı. Bir an elektro ejderhaları bitirecek zannettim. Aynen çok güzel ilerliyor. Şu anda 10 saniye sonra falan bayağı %100'ü ulaşmış durumda olacak herhalde. İki tane barbar yan yana vefat etmiş diyelim. Ölmüş demeyelim. Adamlar kahraman. Ölmüş denir mi? Vefat etmiş denir. Ölmüş daha böyle kaba duruyor. Kenarlarda bir şey yok değil mi? Çok güzel. Aynen.
Şuradan birlikte basalım. Aynen, çok güzel bir maç oldu klan savaşı. Yani güzel bir klan savaşıydı. Beni birisi arıyor arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu klan savaşı bu kadardı. İyi günler.